Herkese merhaba. Bugünkü videomda çok ilginç bir ispat yapacağız. Bir bağıntının ispatını yapacağız. Bağıntımız şöyle. A kare artı B kare bölü AB artı 1 eşittir K. Burada eğer A ve B birer pozitif tam sayıysa ve bu işlemin sonucu, yani A kare artı B kare bölü AB artı 1 işleminin sonucu da bir tam sayı, pozitif tam sayı eşitse bu pozitif tam sayı yani K bir tam karedir. Yani şu bağıntıda A kare artı B kare bölü AB artı 1 bağıntısında AB birer pozitif tam sayı. Bu işlemin sonucu da bir pozitif tam sayı çıkıyorsa, yani K gibi bir pozitif tam sayı çıkıyorsa ki K burada pozitif bir tam sayı, bu durumda K bir tam karedir. Bunu ispatlayacağız. Bundan önce iki tane örnek yapalım. Şimdi A8, B de 2 olsun. A kare artı B kare bölü AB artı 1, yani 64 artı 4 bölü 16 artı 1. Bu işlemin sonucu 4 çıkıyor. Bakın bir tam sayı çıkıyor. Pozitif tam sayı. Dolayısıyla eğer pozitif tam sayı çıkıyorsa sonuç bir sayının karesi olmak zorundadır. Ki burada da 2'nin karesi. Şimdi A5, B3 olsun. A kare artı B kare bölü AB artı 1 işlemin sonucu 25 artı 9 bölü 15 artı 1. Yani 17 bölü 8 çıkıyor. 17 bölü 8 bir tam sayı değil, pozitif bir tam sayı değil, bir rasyonel sayı. Dolayısıyla bir tam kare olamaz. Evet. Şimdi yani pozitif tam sayı çıkıyorsa, şu işlemin sonucu pozitif tam sayı çıkıyorsa bu bir tam karedir. Yapmamız gereken ispat bu olacaktır. Şimdi a kare artı b kare bölü ab artı 1 eşittir n kare. Yani bir sayının tam karesi. N bir tam sayı. Bu durumda a kare artı b kare eşittir b n kare a artı n kare olacaktır. B n kare bütün ifadeyi sola taşıyacak olursak eğer, yani sıfıra eşitleyecek olursak eğer, ikinci dereceden a'ya bağlı bir denklem elde ediyoruz. Yani a kare eksi 2 b n kare a artı b kare eksi n kare eşittir 0. A'ya bağlı ikinci dereceden bir denklem. Dolayısıyla bu denklemin kökleri a eşittir b n kare artı eksi karekök içerisinde b kare n üzeri 4 eksi 4 çarpı b kare eksi n kare bölü 2. Şimdi burada şu, yani bir a'nın, daha doğrusu a'nın pozitif bir tam sayı olmasını istiyoruz. Dolayısıyla buradan bir kök gelmesi gerekiyor. Kök gelebilmesi için de şurasının, yani delta'nın kareköklü ifadenin içerisinin ne olması gerekiyor? Büyük eşit 0 olması gerekiyor. Yani b kare n üzeri 4 eksi 4 çarpı b kare eksi n karenin sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor. Yani b kare n üzeri 4 artı 4 n kare eksi 4 b kare büyük eşittir 0. Buradan eksi b kare parantezini alırsak eğer, eksi b kare parantezinde 4 eksi n üzeri 4 artı 4 n kare büyük eşittir 0.
Dolayısıyla bunun büyük eşittir 0 olması için b kareyi sağ tarafa alırsak eğer, yani eksi b kare çarpı 4 eksi n üzeri 4'ü sağ tarafa alacak olursak eğer ve her iki tarafı da 4 eksi n üzeri 4 eksi n üzeri 4'e bölersek b karenin de 4n kare bölü 4 eksi n üzeri 4'ten küçük eşit olması lazım b karenin. Şimdi 4n kare n bir pozitif tam sayı. Dolayısıyla her zaman büyük sıfırdır. 4 eksi n üzeri 4 de n'in birden farklı, n de bir pozitif tam sayı. Dolayısıyla 1 dışında bütün değerleri için burası negatif çıkar. Dolayısıyla burası büyük, burası küçük çıkıyor. Böldüğümüz zaman sağ taraf negatif olacaktır. B kare bir pozitif sayıdır. Her zaman. Bir sayının karesi her zaman pozitiftir. Dolayısıyla pozitif bir şey negatif bir şeyden küçük eşit olamaz. Yani bu durumda şimdi bir de n eşittir 1 için bakalım. Çünkü şurada n eşittir 4 eksi n üzeri 4 ifadesi n eşittir 1 için büyük 0 çıkıyor. Onun dışındaki bütün pozitif değerler için negatif çıkıyor. Şimdi n eşittir 1 inceleyelim. N eşittir 1 ise a kare artı b kare eşittir ab artı b olacak. Ab artı 1 olacaktır. Bu durumda her iki tarafa eksi 2ab ilave edersek a kare artı b kare eksi 2ab eşittir 1 eksi ab. Şimdi şurası a eksi b'nin karesi. Sağ tarafta da 1 eksi ab var. A eksi b'nin karesi her zaman büyük eşit 0 olacağına göre ve o da 1 eksi ab eşit olduğuna göre demek ki 1 eksi ab de sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor. Bu durumda AB'nin birden A ile B'nin çarpımını birden küçük eşit olması lazım. Ve AB de birer pozitif tam sayı. Bu ancak A eşittir B, o da eşittir 1 olması şartıyla gerçekleştirebilir. Gerçekten de A yerine B, B yerine de A yerine 1, B yerine de 1 yazdığımız zaman 2 bölü 2 burası 1 çıkıyor. K da 1 yani N de 1 çıkıyor. Dolayısıyla delta'nın büyük eşittir 0 olamayacağını gördük şurada. Şuradaki çelişkiden dolayı delta büyük eşittir 0 çıkamıyor. Delta büyük eşittir 0 çıkamıyor. Delta neydi? Şuradaki şu ifade. Bu büyük eşittir 0 çıkamadığına göre şurası da her zaman büyük sıfırdır. Büyük eşit sıfırdır. B kare çarpı n üzeri 4 her zaman büyük eşit sıfırdır. Dolayısıyla bu ifadeyi büyük eşittir 0 yapmasını engelleyen yapı şuradan geliyor. Yani ifade şuradan geliyor. Yani eksi 4 çarpı b kare eksi n kare demek ki 0 eşit olmak zorunda. Neden Mesela bunu çarptığımız zaman eksi 4b kare artı 4n kare. Ayrı ayrı tek tek sıfıra eşit olamazlar. Çünkü b'nin zaten pozitif tam sayı diyoruz. N de pozitif tam sayı. Dolayısıyla bunlar tek başlarına sıfır olamayacakları için ancak şu ifadenin tamamı sıfıra eşit olması gerekir. Yani eksi 4 çarpı b kare eksi n kare sıfırsa buradan b n'e eşit çıkar. Bu durumda a'yı hesapladığımız zaman a b n kare artı eksi karekök içerisinde b kare n üzeri 4. Şuradan 0 geldi. B kare n üzeri 4. Bu da b n kare artı eksi b n kare bölü 2. Eksilisini alamayız. Çünkü a 0 çıkar. Dolayısıyla a b n kare, b de n'e eşit. Yani a n küp çıkıyor. B n'e eşit, a da n küp. Şimdi gelin a n küp, b de n yerine koyalım. A kare artı b kare bölü ab artı 1. A gördüğümüz yere n küp yazıyoruz. N küpün karesi artı b gördüğümüz yere n yazıyoruz. N kare. Bölü n küp çarpı n artı 1. Yukarısı n üzeri 6 artı n kare. Aşağısı n üzeri 4 artı 1. Yukarıyı n kare parantezine aldığımız zaman n üzeri 4 artı 1 bölü n üzeri 4 artı 1. Bunlar birbirini götürür. Sonuç n kare. O da k'ya eşit. Evet. Bu durumda k bir pozitif tam sayıysa k aynı zamanda bir tam kare olmak zorundadır. Bunu da bu şekilde ispatlamış olduk. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.